Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çiçeklerimi sulayacağım. Birincisi şöyle bir kaktüs. İkincisi de şöyle bir çiçek. Bu da böyle benim. Hepsi benim arkadaşlar. Bakın bu da benim. Hepsi benim. O zaman hadi sulamaya başlayalım. Şimdi burada hepsi burada. Şimdi ilk alıyoruz. Bunu suluyoruz. İlk bakın bunu sulayacağız. Bunu sulayacağız. Benim bu çiçeğim arkadaşlar bu arada. Yalan atmıyorum. Ama sadece bu benim değil. Annemin çiçeği. Annemin çiçeği. Ama annem annem sulamadığı için ben suluyorum. Şimdi geldik buna. Bu da be, bu benim çiçeğim bu arada. Şöyle. Arkadaşlar bu arada yalanım yok. Vallahi benim çiçeğim. Yalanım yok. Şöyle. Artık. Heh, tamam. Arkadaşlar belki ım, neydi ya? Belki bugün ağaçları falan da sulayabiliriz. Bilmiyorum. Bakalım. Bakalım. Ha, tamam bu da tamam. Şimdi geldik buna. Seni çok seviyorum. Bunu çok seviyorum ha. Arkadaşlar bundan hocama da hocama toprak vermiştim ben. Ben hocama da toprak verdim bahçeden. O da kaktüs dikmiş. Buradan da öğretmenime selamlar. Yani bir tane hocama buradan selamlar. Şöyle şimdi bunu suluyoruz arkadaşlar. Tamam arkadaşlar bunu da suladık. Bunu da suladık. Şimdi buraya geç bakayım. Sen burada dur. Sen de burada dur. Şimdi bunu da birazcık sulayalım. Bunu çok az suladık. Tamam. Tamam. Şimdi bunu suladığımıza göre. Şimdi ne yapacağız söyleyeyim mi? Şimdi şunları göre bak. Bakın şunları sulayacağız. Asmaları sulayacağız bakın. Hadi gelin asmaları da sulayalım. Suladık.
Tam şura. Suladık. Çok güzel oldu. Evet, suladık. Bunlar da. Evet arkadaşlar. Burada öğretmenime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Bir tane hocama sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum. Ben sizi çok seviyorum. Ve görüşürüz.